Çilingir Merkezi'nden herkese merhabalar. Ben Ümit Usta. Hep kamera arkasındayım genelde. Tolga Usta'mı çekiyorum. Şimdi kamera önüne de geçtim. Burada da ufak tefek tavsiyelerim olacak. Ee, kapımızda çok ciddi bir sürtme sorunu vardı. Kapı sürtüyordu, açılmıyordu. Ee, sonra Tolga Usta'mın sihirli elleri değdi kapıya. Beraber kapının menteşe ayarlarını, karşılık ayarlarını ve deprem gönye ayarlarını yaptık. Şimdi kapımız artık sorunsuz bir şekilde, rahat bir şekilde hiç sürtmeden açılıp kapanabiliyor. Tek el iki parmakla da rahatça açılıp kapanabiliyor. Ee, şimdi kilit değişimi işlemi de uygulayacağız kapımızı. Güvenlikli bir kilit takacağız az sonra. Burada şunu tavsiye ediyorum efendim. Kapı sürtebilir, e, sürtme sorunu yaşayabilir. Basit, hafife almayın. Sadece parkenizi çizmekte kalmaz. Allah korusun bir doğal doğa olayında evinize tahliye etmenizi geciktirebilir. Hatta sıkışıp dışarı çıkmanızı engelleyebilir. O yüzden ufak bir kapı sürtme sorunu olsa dahi mutlaka ama mutlaka profesyonel destek almanız gerekir. Ne yapabilirim? Nasıl yapabilirim? En uygun fiyata nasıl yaptırabilirim? En iyi ustayı nasıl bulabilirim? Bunun için de aşağıdaki linkten ve aşağıdaki numaradan haftanın yedi günü yirmi dört saati bize ulaşabilirsiniz.
Ümit Ustam, bir sorum olacak.
Buyurun beyefendi. Evet.
Ustam, e, çok ucuza yaptırılan iş sizce çok kaliteli olur mu?
Şöyle, tabii ki en, şu anda pandemi sürecinde en uygun fiyatları arıyoruz. Ekonomik olarak e, bütçemiz biraz daraldı. Biraz daha dikkatli yapmaya çalışıyoruz. Ama e, ilk kriterimiz en uygun fiyat olmamalı. En uygun fiyata şöyle düşünün. Kapının, kapıyı işte yüz lira değil de elli liraya yaptırdım. elli lira kârdayım derken yanlış yapılan bir ayar başka bir parçasını da bozabilir. Bu sefer üç yüz lira masrafımız olur. Ucuz yapayım derken daha pahalı bir hasarın sebebini e, yolunu açabilirsiniz. Peki bunu nasıl anlayacaksınız Tolga Ustam?
Evet.
Şu şekilde anlayacaksınız. Ustanın daha önce yaptığı işlere bakacaksınız. Bu işi yapmış mı? Söze geldiği zaman herkes ben bu işin en iyisiyim der. Kimse ben dün başladım demez. İki gün önce başladım demez. Ee, daha yeni başladım demez. Herkes ben on altı yıldır, yirmi yıldır çilingirim, otuz yıldır çilingirim, çelik kapı tamir ustasıyım der. Bunu anlamanın tek en kolay yolu referanslarına bakmak. Eğer bir kişi o işten çok sayıda yaptıysa ve çok sayıda mutlu müşterisi varsa demek ki bu işi doğru yapıyordur. Önceliğimiz kalite olacak. Sonra tabii ki fiyatta da o ustamızla görüşeceğiz. En uygun fiyatı sağlayacağız. Bu arada son bir şey söylüyorum.
Biz Çilingir Merkezi olarak yaklaşık dört aydır, e, hatta daha uzun altı aydan fazla süredir pandemi nedeniyle fiyatlarımızı en dip rakamlara getirdik. E, en uygun fiyata yardımcı olmaya çalışıyoruz müşterilerimize.
Evet. Teşekkür ederim usta.
Ben teşekkür ederim.
Diyorsunuz ki biz bu işe dün başlamadık.
Evet, on altı yıllık tecrübeyle birlikte çalışıyoruz.
Salı günü bitirmiyoruz. <laughs> Evet.
Tolga Ustam on altı yıldır bu sektörde. Ee, ben reklam alanında, tanıtım alanında, halkla ilişkiler alanında on iki yıldır faaliyet gösteriyorum. Çiling, Çilingirlik Çelik Kapı tamirinde bir yıldır Tolga Ustam'ın yanındayım. Ama zaten Tolga Ustam'ın on altı yıllık tecrübesine güvenerek e, süreci yürütüyorum.
Ümit Usta'm, iyi ki varsın. İyi ki olacaksın.
Siz de, siz, siz de ustam.
Buradan müşterilerimize tek isteğim, işe yeni başlayan veya seyyar arkadaşlara biz daha ucuz yaparız, bu işi bizden başkası yapamaz diye Etiler'e gidip kapıyı yapamadan çıkan meslektaşımıza sesleniyorum. Büyük konuşmayın, yarı yolda kalırsınız. Büyük konuşmayın, yapamadan çıkarsınız. Tebrik ediyorum. Başarımızın devamını getiriyorum. Rozet için ne diyorsunuz Ümit Usta? Ne zaman çıkıyor? Herkes bunu soruyor.
Rozet, rozet için bir haftamız kaldı. Bir hafta sonra görüşmek üzere.
Hadi bakalım.
Çilingir Merkezi güvenli, mutlu, huzurlu günler diler.